Merhaba arkadaşlar. Ee, kısa bir bilgi vermek için e, bu videoyu çekiyorum. Bildiğiniz gibi şu anki süreçte kargolama yapması çok zor. Yani kargolarda bekleyen ürünler var. Bizim de gönderdiğimiz e, ürünler var. E, özellikle e, sineklik kısmında dediğim gibi sizlere sizlerin ürünlerini daha önce kargoya vereceğim demiştim. Kargoya verdim ama kargo şubesinde bekleyen e, paketleriniz var. E, bu benden kaynaklı değil. İsteyen kişilere buradaki kargo şubesinin numarasını verebilirim. Teyit edebilirler. Ben siparişten sonra müşteri teyitini yaptıktan sonra onlara zaten verebileceğim günün e, bilgisini veriyorum. Yani bana müşterinin bilgilerini bugün verirseniz eğer ben müşteriyle aradığım zaman e, yoğunluktan bahsediyorum. Yarın ya da sonraki gün kargoya teslim edilir diyorum. Kargoya teslim ediliyor ama şu anda hali hazırda sizin sisteminizde olan paketler vardır. Çünkü kargoya verildiği halde e, bekleyenler var. Yani ortalama kırk tane yakın e, paket kargoya verildi, e, sizlerden gelen siparişler. Şu an kargo şubesinde beklemekte. Hatta şu an üç dört tane daha götüreceğim ben. E, onlar da muhtemelen yine şubede bekleyecekler. Çünkü bu saatte giden zaten e, kaydedilmez. Sabah olur da kaydedilebilir ümidiyle götürüyorum. E, öncelikle onu söyleyeyim. Sonra e, biliyorsunuz bu süreçte e, tedarikçi firmalarda sıkıntılar var. Kargolarda sıkıntılar var. Özellikle toptancı burada da e, problem vardı. Daha önceden söylemiştim size. E, Bunlarla ilgili ben çalışmayı toptancı buradayla bıraktım. Normalde Mayıs ayının sonunda e, kargolama süreçlerini düzelteceklerini söylemişlerdi. E, ama yine ben e, başlatmadıydım. Eski satılan ürünlerden dolayı şöyle görürseniz mağazamız kapanmış. Yani eski önceki toptancı buradanın e, kapatmadan önceki sattığım ürünlerden dolayı e, hali hazırda kargoya beklemeyi, kargoyu yapılmayı bekleyen, yani şu ürün özellikle bu ve bu üründen çok şikayet geldi bana. E, siparişi de beşinci ayın dokuzunda vermiş. E, yani şikayet etmesi normal. Sonuçta müşteri denilen tarihte çıkmasını istiyor. Bu süreçte bu gibi tedarikçilerle çalışmanızı bırakmanızı tavsiye ediyorum. Yani olur da toptancı burada değil sadece diğer tedarikçilerde de sıkıntı yaşarsanız mağazanızın kapanmaması adına e, ürünlerinizi e, o firmadan almamayı yapıyorum. Tavsiye ediyorum. Nasıl satacağız, nereden bulacağız derseniz e, şu an için benim çalıştığım e, sürekli günübirlik kargolamayı yapan firmalardan ebujiteri nokta com var. E, ebujiteri nokta com'dan X M L almak ücretli bildiğiniz gibi. Ortalama bin bin beş yüz lira arasında ücreti var. E, tabii o verdiğiniz para boşa gitmiyor. Sizin almış olduğunuz ürünlerden düşüyor. E, isterseniz tercih ederseniz alabilirsiniz. Bir de pi ithalat nokta com var. Pi ithalat gerçekten e, bir önceki videomda da bahsetmiştim. Çok şekilde beni şaşırtan firmalardan birisi. E, akşam verdiğim kargo sabah kargolanmış oluyor pa- paket.
E, Pi ithalatı ama şu anda bayilik almıyor. Yani kendince öyle önlem aldı. Güzel bir önlem aldı. Keşke diğer firmalar da o işleri yapsaydı da en azından mağazalarımız kapanmamış olsaydı. Pi ithalattan satış yapmayı düşünenler varsa daha önceden de demiştim. Kendi, e, X M L linkini veririm size. Kendi bayiliğim üzerinden işlem yaparım. Orada da, e, bununla ilgili birkaç kişiyle çalışıyoruz. Yani yoğun şekilde, e, sıkıntı yapanlar oluyor. Veriyorlar. Verdikleri anda bana parayı yatırmadan hemen kargonun çıkartılmasını, çıkarttıktan sonra WhatsApp'tan numarasını göndermemi istiyorlar. E, yani o şekilde yapacak değilim. Kimse kusura bakmasın. Ücreti geleninkini çıkartırım. E, ayrıca ürün başı da üç T L koydum. Çünkü, e, giden ürünlere ben sevk irsaliyesi düzenleyeceğim. Kendi bayiliğimden olduğu için ister istemez bunda, e, bana ekten bir sermaye, e, yani ekten bir, e, gider olacağı için o gid-, her birine daha sonrasında fatura keseceğim. Yani, e, bunları da göz önüne getirdiğimiz zaman en azından vergi kısmını karşılıklı üstlenmiş olacağız. Yani hatta, e, ürün başı beş T L yapalım. Çünkü vergi kısmında yüzde on sekiz, siz sadece sattığınız ürünü vergiyi ben ödüyorum. Gelenle gideni kıyasladığımız zaman yüz, e, üç T L kurtarmayabilir. beş T L olarak yapıyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. E, çıkan her ürün için artı beş T L fazladan yatırmanız gerekiyor. Giden ürünler faturalı şekilde gidiyor. Çünkü kendi bayiliğim adı altında olduğu için faturasız şekilde gönderemem. E, olur da bir sıkıntı, problem olmasın diye. E, bundan bilginiz olsun. Bir de, e, N on birdeki, e, sineklik yayınlamadan bahseden arkadaşlar olmuş. Biz gittigidiyorda N on bire bakarak yayınlayamadık. Oradaki listeleme farklı denilmiş. E, gittigidiyorda ben şu an yeni mağaza açmaya çalışıyorum. Yarın inşallah, e, açacağım. Yani bugünlerde açtıktan sonra mağazada, e, toptan olarak bir kategori oluşturacağım. O kategoriye ürünleri koyacağım gittigidiyor'un. Birkaç tane arkadaş Excel formatı olarak ürünleri gönderdi. Normalde gittigidiyor'a koymuştum. E, fark ettiğimi bilmiyorum. Mağazamı hiç takip ettiyse ortalama, e, seksene yakın ürün koymuştum. Ama mağaza kapandığı için bu ürünlerin hepsi kapandı. E, tekrar koyacağım. E, bu süreçte de elimden geldiği kadar, e, atıyorum tedarikçi firma kargoyu dediği tarihten iki üç gün daha geciktirirse o firmayla satışı bırakacağım. Size tavsiyem, siz de bu şekilde yapın. Çünkü, e, mağaza sıfırdan başladığı zaman, e, gerçekten ilk başladan yeni başlamış bir mağaza gibi görünüyor. Yani şurada ilk videolarda takip ederseniz beni iki binli üç binli ürünler görünürken satış, e, şu anda kırk dokuz görünüyordu. Bu yeni mağaza çünkü. Yeni şimdiki ye-, açacağım mağazada da sıfır görünecek, haliyle acemi bir satıcı olarak görüneceğim. Yani, e, bu kısımlar için, e, ta-, Ürün gönderenler var. E, birbirimizin ürününü satmayı tercih edelim. Ayrıca ürün gönderenlere de tavsiyem, stok sıkıntısı olan ürünleri göndermeyin. Yani olur da ürün satılırsa bir başka arkadaş o ürünü alırsa ben aracı oluyorum. Tamam, ürünü göndermeye çalışırım ama eğer ürün gönderilemezse o kişinin gönderdiği bütün ürünleri yayından kaldırırım ve kaldırtırım. Bunun da bilginiz olsun çünkü e, elinizde ürün varsa o ürünü gönderin. Kenardaki işte atıyorum markette, manavda, kasapta gördüğünüz ürünleri fotoğrafını çekip bunun devamı var diye göndermeyin bize. E, biz de ona göre yayınlayalım ki e, kimse mağdur durumda kalmasın. Buradaki zaten amacımız stoksuz şekilde ticareti yaparken kendi stoğumuzu kendimiz e, oluşturmaya çalışıyoruz. En azından bu süreçte. En azından e, mağazalarda kapanma durumu söz konusu olmaz. Söylediğimiz tarihte kargoya vermiş oluruz. Tabii yine söylediğimiz tarihte ben atıyorum ürünü en geç iki gün sonra kargoya veriyorum sineklikleri ama e, siz yine de kargolama süresini olabildiğince uzun yapın. Çünkü kargolardaki saçma bir kota meselesinden dolayı bekliyor. Yani e, bunun için de kargo şubelerine de yazabilirsiniz. Ben onlarla ilgili şikayet yazdım. Yani kota kaldırılsın diye. Çünkü e, e-ticareti kota çok zorlayacak şekilde görünüyor. Anladığım kadarıyla nokta birimlerine, yani daha önceden kargoda çalışanlar bilir, nokta birimleri var. Atıyorum hepsi buradanın kendi satış alanında, kendi mağazasında noktası var. Onun kendi ürünleri günübirlik çıkıyor ama diğer satıcıların ürünleri çıkmıyor. Yani nokta birimlerinde kota yok diye tahmin ediyorum. Çünkü e, o kısımlardaki kargolar günübirlik çıkıyor. Tahminim Pi ithalatta da nokta var. Ondan dolayı orası e, hızlı şekilde çıkartabiliyor. Bütün her yerde kargolar e, şikayet edelim. Kotayı kaldırsınlar. Biz kargoları gönderelim. Müşteriler eğer kargo personelleri dağıtamazsa dahi şubeden alabilirler ya da zaten e, virüsten dolayı işten çıkartılan binlerce kişi var. Yani kargo şubeleri kendilerine yeni yeni personeller alabilirler. Sonuçta bu süreçte e, e-ticaret satıcılarından çok para gelir elde eden kargolar bildiğiniz gibi, en azından bu kısımda e, yeni personeller alabilirler diye düşünüyorum. En azından biz satıcıları mağdur etmemiş olurlar. Mağazalarımız kapanmamış olur. Çünkü belirli bir emeğimiz oluyor. Hani geçen videoda izlediyseniz sadece bir sinekliği koyabilmek için ben yarım saate, bir saate yakın e, uğraştım. Yani bu durumlar sizin de başınıza gelebilir. Onun için e, koyarken ürünü ya da ürün tedariği yaparken tedarikçi firmanın E, erken göndermesini dikkate alarak işlem yapın diyorum. Genelde tedarikçi, hangi tedarikçi güven, firmalarla güvenilir diye e, sorular geliyor. Şu süreçte açıkçası ben bile onu tespit edemiyorum. Yani benim için şu anda en güvenilir firma kargoyu en erken e, teslim eden firma. Onun haricindeki firmalar tamamen güvenilir değil. En azından e, şu süreçte bize e, arkamızda durabilecek bir firma varsa bilin ki güvenilir ama e, toptancı burada gibi sıkıntılı firma varsa yapacak bir şey de yok ona. Yani o gibi şeyleri söyleyeyim. Toptancı burada ürünlerini hala satan varsa da kendisi bilir. E, onunla ilgili bir şey söylemiyorum ben. Görüşmek üzere arkadaşlar. İlerleyen günlerde canlı yayın için duyuru yapacağım. Canlı yayın yapacağım inşallah. E, canlı yayında sormak istediğiniz sorular varsa onları alacağım. Çünkü arkadaşlardan biri e, şey yazmıştı mailden, abonelerin çoğalıyor, bizi unutmazsın inşallah demişti. İlk başta herkesle tek tek ilgilendiğim gibi ben sonradan da yine herkesle tek tek ilgilenmek istiyorum. Abone sayısı ne kadar ço- çoğalırsa çoğalsın. Ee, sizleri unutmayacağım. Mail üzerinden yazanlara da erken cevap veremesem bile daha sonradan cevap veriyorum. Ee, en azından sorularınız olur da canlı yayında sorarsanız anlık olarak cevap alabilirsiniz. Ee, onu söyleyeyim. Ee, bir de yani birkaç gün şu sineklikte bu ara aşırı yoğunluk var. Yoğunluk bittikten sonra e-ticaret e, için eğitimlere başlayacağım. Onun da bilgisini vereyim. Sürekli her videoda veriyorum. Artık sıkıldınız ama e, şu an için tamamen e-ticarete yöneldim. Geçenki videoda söylediğim gibi abimle e, işlerde ayarlama yaptık. Ben tamamen e-ticaretle ilgileniyorum ve sineklikle ilgileniyorum sadece. E, ama yoğun sipariş geliyor. Siparişler biraz daha düzeldikten sonra, yetiştirilmeye başladıktan sonra kısa kısa da olsa, hani günlük bir tane de olsa, iki tane de olsa ya da onar dakikalık, beşer dakikalık da olsa en azından başlangıcını yapacak şekilde e-ticaret eğitimlerini vereceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize bol satışlar, bereketli satışlar diliyorum. Ee, umarım para kazanmaya başlayanlar olmuştur. Var diye biliyorum. Hatta e, sineklikte benden daha çok para kazananları rastladım. Çok güzel cirolar yapanlar var. E, helal hoş olsun. Hiç gözüm yok, sıkıntı yok. Benim amacım zaten sizin para kazandırmak, sizlere para kazandırmak. E, olabildiğince fiyatları dediğim gibi demonte olarak giden ürünlerde kargoyu ben karşılıyorum. Kurulu vaziyette gidenler istiyorlar kimisi kurulu gitsin diye. Onlar da bilin ki kargo ücreti çok tuttuğu için kargoyu sizin ödemeniz gerekiyor. Yani kurulu vaziyette bu sökülü vaziyette ortalama kargosu dokuz on liraya giderken kurulu vaziyette otuz otuz beş liraya gidiyor. O aradaki mesafeyi siz kendiniz üstlenmeniz gerekiyor. Ee, bir de gerekirse canlı yayında e, Sipariş gelen müşterilerden birini arayıp e, sorduğum bilgileri sizlere e, dinletmek istiyorum. Nasıl konuşuyoruz müşteriyle, neleri soruyoruz. Bunları çünkü e, ilerleyen dönemde atıyorum ben bunlara yetişemezsem siz en azından müşteriyle kendiniz görüşürsünüz. Ölçüyü netleştirirsiniz. Ölçüyü netleştikten, netleştirdikten sonra bana verirsiniz. Ben sadece yaparım, gönderirim. E, siz de oradan karınızı alırsınız. En azından e, müşteriyle konuşma kısmındaki e, o oyalanma sürecini benim üzerimden almış olursunuz. Tekrardan hayırlı akşamlar, hayırlı günler. Görüşmek üzere.